Evet Sayın Falyalı, günaydınlar.
Günaydın, günaydın sevgili Gürkan.
E, görüntüyü yapamadık. Bir teknik arıza oldu, kusura bakmayın. İnşallah bir gün buralarda yaparız program birlikte.
Estağfurullah. İnşallah, inşallah.
Ne yapalım? E, şimdi tabii siz e, Kıbrıs Türk halkının e, kelime anlamıyla Robin Hood'u oldunuz.
İnşallah.
Sürekli fakirlere, ihtiyaçlı insanlara yardım yapıyorsunuz. E, ilaç tedarikinde çok önemli adımlar atıyorsunuz. Birçok fakir fukaraya erzak yardımında bulunuyorsunuz. Maddi katkılarda bulunuyorsunuz.
Evet.
Gerçekten tebrik ediyorum sizi bu çalışmalarınızdan ve bu fedakarlığınızdan dolayı. Ee,
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
son olarak çok önemli bir ilacın tedariğini üstlendiniz ve bunu sağladınız.
Şunu söyleyeyim, e, çok mutluyum. E, böylesine önemli bir ilacı e, getirip halkıma hediye etmek, bunu gerçekten e, çok zor ifade ediyorum. Çok değişik bir duygu. Gerçekten e, otuz beş kırk gün bu ilaçların alınmasıyla ilgili e, mücadele verdik. E, ve ilaçları aldığımız gün e, son on yılda en mutlu günümdü yani o ilaçları satın aldığımız gün. O kadar mutlu oldum ki bunu anlatmak mümkün değil. E, tabii ki bu ilaçların daha önce biliyorsunuz devlet olarak da e, Sayın Müsteşarımız ve Tabipler Birliği Başkanımız da açıkladığı gibi e, talep ettiler fakat ilaçlar verilmedi. Türkiye üzerinden alın dediler. Türkiye'den üç paket geldi. Onların da elinde yoktu filan. Ve bu ilaçlar bir türlü buraya e, gelmedi. Bu da tedavide, Covid tedavisinde çok önemli iki ilaçtı bunlar. İkisi birlikte kullanılıyor. Ee, biz devamlı Tabipler Birliği'yle ve müsteşarımızla e, devletimizin yetkili kurumlarıyla temas halinde bunu getirdik. Sağlanması konusunda da yurt dışındaki dostlarımız sayesinde bu ilaca ulaştık. Ee,
Bireysel dostluklar, bireysel ilişkiler çok önemli kapıların açılmasını sağlıyor. Hiç açılmayabilecek kapıları açıyor bireysel dostluklar. Görüyorum ki sizin çok iyi bağlantılarınız var dünyada birçok insanla.
evet. E, var e, bize bu ilaçların alınmasında yine e, tanıdığımız, bize yardımcı olan bir devlet başkanı arkadaşımız kanalıyla biz de buralara ulaştık ama inanın ki e, devletimizin de bize çok büyük katkıları oldu yani bu süreçte. Yani e, tek taraflı değil, inanın onların da büyük emeği vardır.
Ee, başka ne tür sürprizler yapmayı?
Yani bu ilacı sonuna kadar getireceğiz. Hatta yani gerekmesi durumunda e, bunu geçen gün e, Sayın Akıncı'nın yaşamış olduğu polemikten dolayı söylemedim.
Hmm.
Bunu kalbimden söylüyorum. Rum tarafının da ihtiyacı olması durumunda e, Rum tarafına da bu ilacı vereceğiz, hediye edeceğiz. Önemli olan işte dediğim gibi bu işin dini, ırkı, milleti olmaz. E, herkesle her şeyi paylaşma zamanıdır. Paylaşacağız. Maalesef bu ilaca bu aralar devletler dahi ulaşamıyor. Bugün hepsinin birlik olma zamanıdır. Bugün bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde politikayı bir kenara bakıp herkesin bir taraftan tutması gereken bir zamandır. Dolayısıyla eğer bunu yaparlarsa e, başarırız. Ve bunu yapmaları lazımdır. Yani birbirlerini eleştirip ben bunu yaptım, sen bunu yaptın, sen bunu yapamadın, bunu böyle yapsaydın, bilmem ne yapsaydın değil. Bugün birlik dirlik zamanıdır.
Bir soru ve sizi uğurluyoruz. E, kasino ve bet e, çalışanlarına devlet bin beş yüz T L'yi işte verdiydi, veriyordu, yedi yüz elli olduydu, vazgeçtilerdi, tekrar karar veriyorlardı.
Tabii.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu insanların da hakkı değil mi bu para?
Şimdi ben bunu da buradan söylemek isterim. Tabii ki bu ülkede vergisini ödeyen herkesin bundan yararlanması lazımdı. Yani bütün dünya devletlerinde de olduğu gibi. Bana göre otellere eğer e, bin beş yüz lira verildiyse keşke bunu e, işte kasino çalışanlarıyla bir şekilde paylaştırılsaydı. Yani herkese eşit mesafede olsaydı veya geç değilse onu yapsınlar. Onların da tabii ki hakkıdır. E, onların da e, bu memleketin sosyal sigorta ihtiyaç sandığı yatıran işverenlerinin personellerine vermesi gereken bir hak olarak görüyorum.
Evet, evet. Evet, çok teşekkür ediyorum ben. Ee, bugünler geçsin inşallah, sizleri evinize ziyaret eder, orada güzel bir canlı yayın yaparız.
İnşallah tabii ki e, bu günler geçsin. E, dolayısıyla e, biz e, tekrar bir araya gelelim. Bütün insanlarımız bir araya gelsin. Hayata dönelim. Ama bir şey daha söylemek isterim. Eğer ki bu gazino çalışanlarımızın e, ihtiyaçları e, giderilmesi durumunda e, bazı hamleler olmayacaksa ben buradan bunu da söylemek isterim.
Onlara da yardım elini uzatacağım.
Aa, bu çok önemli.
Hangi kasinoda çalıştığı, hangi e, firmada çalıştığı önemli değil. Herkese imkanlarımızın el verdiği şekilde e, maddi manevi katkı koyacağımı buradan da duyurmak isterim.
Yani başka otellerin kasinosunda çalışan kişilere e, gerekirse yardım yapacağım diyorsunuz.
Yapacağım, yapacağım. Her şeyi devletten beklememek lazımdır. E, bunu da buradan duyururum.
Önemli, ilginç. Yani e, gerekirse başka kasino işletmelerin çalışanlarına ben maaşlarını öderim. O bin beş yüz lirayı mı veririm dedi. Öyle bir şeyler söyledi. E, maaş değil de o bin beş yüz T L'yi veririm dedi. E şimdi tabii belki bunu hani Halil Bey yapacağından söylemiştir. Yapmayacağı bir şey söylemez de e, o iş yeri sahipleri belki bu sözün üzerine utanırlar ve kendi çalışanlarına kendi o bin beş yüz lirayı verirler. Yani hani, hani Sayın Halil Falyalı vereceğim dediyse verir. Onda bir problem yok. Ama yani ben şahsen bir kasino sahibi olsam derdim ki başka bir iş adamı benim çalışanımı ödeyecek, ne demek ben ödeyeyim derim. Ee, ama bakın görün ki işte Halil Falyalı e, bunu bile e, ödemeye e, niyetlenmiş. Aşk olsun.